İrfan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi siz de izlediğiniz görüntüleri içimiz acıyor gerçekten. Yani ürünler üstünde ağaçlar sallanılıyor, limonlar düşüyor. Önce görüntüleri konuşalım. Neden bu yaşanıyor orada?
Şimdi bu görüntüler aslında kamuoyuna üç dört ay önce geldi. Hı hı. Kamuoyunda biraz gündem yarattı, sonra unutuldu ama üç dört aydır Çukurova'da devam ediyor. Ben de Mersinliyim. Mersin'de de buna benzer maalesef sahneler gerçekleşiyor. Adana'da yoğunluklu olarak e, gerçekleşiyor. Çünkü Çukurova dediğimiz zaman eskiden pamuğun ilk akla geldiği bir bölgeydi. Şimdi narenciye ile anılıyor ama orada da ciddi sıkıntılar var. Deyim yerindeyse iki bin yirmi üç yılının tarımda kaybedeni narenciye üreticileri. Bunu net söyleyebiliriz. Bugün yayınlanan TÜİK'in aslında e, bitkisel üretim tahminleri, istatistikleri daha doğrusu özür dilerim. iki bin yirmi üç bitkisel üretim istatistikleri bunu teyit ediyor. Hı hı. Şöyle teyit ediyor.
Neden? Hı hı.
Geçen sezon e, mandalina için konuşuyorum şu anda. bir nokta dokuz milyon tonluk bir üretimimiz varmış. Bu sezon üretim yüzde elli sekizin üzerinde artmış ve iki nokta dokuz milyon tona çıkmış. E, portakal geçen sezon bir nokta üç milyon ton üretiliyormuş. Bu sezon yüzde yetmiş beşe yakın artarak iki nokta üç milyon tona çıkmış. Ve limon şu anda izlediğimiz geçen yıl bir nokta üç milyon tonluk üretim varmış. yüzde yetmiş beş nokta sekiz üretimde bir artış var ve iki nokta üç milyon tonu şu anda biz maalesef elden çıkarmaya çalışıyoruz. Ya da üretici açısından söylüyorum, e, bir şeyler yapmaya çalışıyor kendi çabasıyla. Ortalama olarak bizim narenciyedeki üretimimiz yıllık bazda beş milyon ton civarı. Ama şimdi bu rakamlar bizi altı buçuk milyon tona götürüyor. beş milyon ton genelde şöyle oluyordu. üç milyon tonu iç piyasada tüketiyoruz, iki milyon ton da ihraç ediyoruz. Ama şimdi bu fazlalık bir kere piyasada bir şişkinlik yarattı. İkincisi, böyle durumlarda genelde e, proaktif bir politika izlenip ihracat desteklerinin, ihracat desteklerinin hem erken açıklanması hem de beklenen miktarda açıklanması gerekiyordu. Türkiye maalesef burada biraz treni kaçırdı. Yani çiftçi için, ihracatçı için ihracat destek rakamları geç açıklandı.
Hı, çiftçi için desteklerin açıklanmasına geç kalındı.
Hı hı. Beklenti iki nokta iki milyon, iki bin iki yüz elli liraydı ton başına ama bin lira gibi bir rakam açıklandı. Dolayısıyla bir işlev görmedi. Dolayısıyla dış talepte bir zayıflık. Bunu bir de bir parantez açayım. Şimdi limon ağaçları kesiliyor ama bundan iki sene önce hatırlayalım. Limon fiyatları neden bu kadar yüksek diye bir tartışma konusu vardı.
Evet.
Ve orada devletin ilk yaptığı hamle çok hızlı bir şekilde ihracat yasağı koymaktı limona.
Hı hı.
O zaman da söylediğimiz şey şuydu. Evet, kısa vadede bu belki iç piyasayı dengelemek, fiyatları baskılamak için bir çözüm olabilir ama orta ve uzun vadede sıkıntı yaratacaktır diye. Çünkü biz oradaki pazarların bir kısmını kaybettik. İhracat pazarında. Kim girdi o pazara? Mısır girdi, İran girdi, Arjantin girdi, Güney Afrika girdi, Avrupa'dan İspanya girdi. Dolayısıyla bir pazarı kazanmak yıllar alıyor ama kaybetmek çok kolay.
O zaman kısa vadeli bir politikada uzun resim biraz kaçırılmış mı oldu?
Kaçırılmış oluyor. Bir biraz daha filmi geriye sararsak, Türkiye'de üretim planlaması yok diyoruz ya, zaten bununla ilgili önümüzdeki döneme dair çalışmalar var. Bu genelde hep akla yıllık bitkiler için geliyor ama bu çok yıllık, yani narenciye ağaçları için de geçerli. Son beş yıla baktığımızda Türkiye'de limon üretim alanları e, de, şeyde yüzde altmış bir artmış. Hı hı. Miktar bazında baktığımızda yüzde altmış sekiz artmış. Ve e, dünyanın istediği trendin gittiği çeşitlerden ziyade biz kafamıza göre, ezbere göre bir aslında üretim modeli sergilemişiz. Bugün onun faturasını çekiyoruz. Şu anda ürün dalında alıcı bekliyor. Para etmiyor. Ya bunun lafın gelişi de söylemiyorum çünkü yayından önce narenciye üreticilere konuştum. Dedim ki kaça gidiyor şu anda limon? Gitmiyor dediler. Ne yapıyorsunuz dedim. Ee, birkaç üreticinin yaptığı şey şu, tüccarı çağırıyor. Diyor ki benim bahçemdeki ürünleri al.
Hı hı.
Bilabedel, ücretsiz. E, çünkü diyor bunu ben satamıyorum, toplatayım desem kilogram başına maliyeti bana iki buçuk lira diyor. Bazen sosyal medyada şöyle şeyler geliyor. Ya işte niye bunlar sökülüyor, çöpe gidiyor, yazık toplasınlar, işte ihtiyacı olanlara versinler, versinler ama onun da bir maliyeti var.
Tabii.
Ve kilogram başına iki buçuk lira. Dolayısıyla şu anda üretici yağ ağaçlarını kesiyor, bir kısmı seyreltiyor, bir kısmı da satıyor. Yani tarla, bahçe olarak satıyor ki ben bu işi artık yapmak istemiyorum diyor. En büyük tehlike de şu, onu da belki not etmek lazım, gözden kaçan Çukurova için söylüyorum bunu. Eskiden dediğim gibi tek yıllık bitkiyle anılırdı, pamukla anılırdı. Sonra çok yıllıklara geçti ki çok yıllık yetiştirdiğiniz zaman orada üretim desenini her sene oynayamazsınız. Bu ağaç bir kere diktiğiniz zaman yıllar boyu devam edecek. Bu portakaldı, işte bir dönem nar oldu, bir dönem zeytine kaydı. Şimdi ürünlerin bir kısmı para etmediği için maalesef tarım yapılacak vasfından çıkıp imara açılan yerlerde inşaatlar buralara geliyor.
Hı hı.
Birinci sınıf tarım arazileri maalesef kimse altın yumurtlayan tavuğunu kesmek istemez. Ama tavuk an itibariyle çok altın yumurtlamıyor. Hı hı. Hatta hiç yumurtlamıyor. Bir taraftan da bir maliyet var. Dolayısıyla da herkes buradan bir imar geçse de işte bir sanayi bölgesi mi olur, işte şehir o tarafa mı kayar deyip e, işi biraz daha böyle e, kaderine terk etmiş durumda, onu söyleyebilirim.
Peki şöyle, şimdi tabii görüntüleri izlediğimizde çiftçi açısından da düşündüğümüz, düşündüğümüzde bakın, yani mesela altı yedi yıllık bir e, tarım alanından bahsediyor olsak oraya yapılan yatırım, e, hani gübresinden tutun, mazotundan tutun, çok büyük bir aslında emekten de bahsediyoruz.
Tabii.
Yani bu tabii ki çok büyük bir kayıp.
Emek, zaman, finans,
Peki e, bir zarar, ya bahsettiğiniz ortada bir zarar durumu olsa dahi bu ağaçları söküp sökmek doğru bir şey mi?
başka bir seçenek yok. Yani şöyle düşünün. Şimdi şöyle on beş yirmi yıllık bir periyoda baktığımız zaman bu sadece narenciye için söylemiyorum. Hayvancılık tarafına, süt tarafına bakın, et tarafına bakın. Bir sene çok pahalı diye konuşulur. Çoğunlukla diğer senelerde üretici zarar etti diye konuşulur. Yani bu sadece bu senenin zararı gibi düşünmeyin.
Hı hı.
Daha önceki yıllarda da birikmiş zararlar var. Çiftçinin genelde hep şeydir. Ya bu sene olmadı seneye.
Bu sene olmadı seneye.
Hı hı.
İşte bunlar çoğaldığı zaman bir süre sonra artık diyorsunuz ki ya ben bu işten para kazanamıyorum.
Hı hı.
Cepten yiyorum. E, sonuç olarak da bu dediğim gibi ya ağaçlar sökülüyor, ya seyreltiliyor, ya başka çeşit deneniyor, ya başka bir ürüne geçiliyor. Ama artık onun sürdürülebilir olmadığı kanaati olursa çiftçi bu kararı veriyor. Çünkü kimse beş on yıl emek verdiği, genç ağaçlar için söylüyorum bunu, beş on yıl emek verdiği, cebinden para harcadığı, zaman harcadığı bir şeyi söküp atmak istemez.
Hı hı. Evet.
Bunu yapmak zorunda kaldığı için yapıyordur. Hatta size şunu söyleyeyim, şimdi gelecek yıl, ya gelecek yıl derken artık iki bin yirmi dörde giriyoruz, şurada sayılı günler kaldı. Ee, bu zamanlar belki ya da Temmuz'dan sonra limon fiyatları niye es geçen yıla göre arttı da bu kadar yükseldi diye konuşursak şaşırmayalım. Bunda bir, birkaç sebebi var. Birincisi, ağaçlar kesiliyor, evet üretim fazlası var. Bunların bir kısmı gidiyor. Ee, ikincisi, bu sene verim çok iyi olduğu için zeytinde de bu var yıl yok yıl diye geçer. Burada da periyosidi vardır. Gelecek yıl muhtemelen bu kadar verimli olmayacak bu ağaçlar.
Hı hı.
Dolayısıyla rekoltede zaten bir düşüş olacak. Bir de şu anda ağaçta hasat edilmeyi bekleyen, toplanmayı bekleyen ama alıcı bulamayan ürünlerin ağaca verdiği bir yorgunluk var. Bu da bir verim kaybı yaratacak. Dolayısıyla gelecek yıl zaten biz bu rakamları göremeyeceğiz. İnşallah o iklim şartları iyi gider, olumsuz bir gelişme olmaz. Çünkü o da olursa biz gelecek sene narenciye fiyatlarını gerçekten farklı bir boyutuyla konuşuruz. Bugün tüketicinin belki, hani tüketici şöyle diyecek, ben de ucuza tüketmiyorum bu arada. Hani dalında hiç ücretsiz olan bir ya da bedavaya verilen bir limonun bugün en ucuzu on on iki liradan başlıyor, on beş yirmi liraya kadar gidiyor. Ya da portakal yirmi liradan başlıyor. İşte Finike portakalı ise otuz lirayı bulabiliyor. yirmi beş liralarda var. Mandalina keza öyle. Hı hı. Ama bugün üreticinin sorunu olan mesele yarın günün sonunda tüketicinin meselesi haline gelebilir. Tabii. O yüzden hep söylüyoruz. Burada bir planlı, programlı politikaya ihtiyaç var. Yani nasıl fiyatlar arttığında biz e, ithalat kapısını hemen e, açıp gümrük vergilerini indirip bir proaktif politika izliyorsak, ürün arz fazlalığı olduğunda da ihracat kapısını açıp daha fazla pazar çeşitliliğine gitmek, ihracat desteğini anında vererek, miktarda e, beklenen oranda vererek bu e, dengeyi sağlayabiliriz. Diğer türlü maalesef
Bu da yine tabii bahsettiğin gibi hani kaybedilen pazarın geri kazanılması bir zaman alan bir mesele.
kaybetmemek lazım.
Şimdi e, Eylül ayı itibariyle bakanlık planlı tarım uygulamasına e, geçmişti.
Kesinlikle.
Şimdi bunun önü nasıl nasıl o zaman alınacak?
Yönetmeliği yayınlandı, daha geçilmedi.
Çünkü şu an mesela o ağaçlar sökülüyor. Bunların yerine ne ekilecek? Orada planlı bir uygulama olacak mı? Bu aynı zamanda da bir kayıp bahsettiğin gibi bize birkaç ay içerisinde, önümüzdeki yıl içerisinde geri dönüşü olacak.
Çok doğru. Bu planlamanın biz e, şeyini iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonlarında göreceğiz. Şu anda planlama sadece resmi gazete yönetmeliği çıktı.
Hı hı.
E, nasıl işleyeceğine yönelik bir e, mevzuat var ki o mevzuatın da daha altı tam doldurulmadı. İşte il bazında, ilçe bazında komisyonlar kurulacak.
Hı hı.
Ama bunun da ötesinde bizim bu planlamayı yapabilmemiz için eldeki verileri bir check etmemiz lazım. Orada da güvenilir değil veriler ya da güncel değil daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Çünkü bizim biliyorsun en son tarım sayımız iki bin bir yılında yapılmıştı. Dolayısıyla hem bitkisel üretim hem hayvansal üretimde eldeki envanteri tam olarak bilmiyoruz.
Hı hı.
Ee, bahçelerin niteliği, niceliğini belki biliyoruz ama niteliğini bilmiyoruz. Dolayısıyla orada da kapsamlı bir bizim veriye ihtiyacımız var ve o veriyi analiz etmeye ihtiyacımız var ki o zaman biz o planlı üretimi konuşalım. Türkiye'nin ne kadar domates ihtiyacı var iç piyasada, ne kadar ihracata gidiyor, ne kadar salçalık, ne kadar konserve, kurutu ya da portakalda keza öyle. Şimdi portakal, narenciye dediğimiz zaman dünyada yirmi beş milyar dolarlık bir ekonomisi var. Bunun yaklaşık on altı milyar doları sofralık, yaş ihracatının gerçekleştiği, ticaretinin döndüğü. sekiz milyar doları aşan bir kısmı ise endüstriyel narenciye ürünleri. Yani neyi kastediyorum? Portakal suyu, marmelat, reçel, bu işin kurusu, e, uçucu yağ olarak yani çok katma değeri olan bir ürün. O sekiz buçuk milyarlık pazardan Türkiye'nin aldığı pay elli milyon dolar. Sadece elli milyon dolar. Yani öyle büyük bir aslında katma değer bir yer var ki ama biz maalesef o tarafa daha yönelebilmiş değiliz. Bunun için ne yapmamız lazım? Planın içine ne giriyor? Bir kere sezonu biraz daha yaymamız lazım. Ürün çeşitlerini erkenci çeşit, mevsimi, geçici çeşit gibi daha dünya piyasalarının ihracata hangi ürün gidiyorsa, talep neyse ona göre yapmamız lazım. Onun dışında gübre desteği, ilaç desteği, işçilik desteği. Şimdi önümüzdeki dönemde budama başlayacak.
Tabii.
E, asgari ücret on yedi bin iki lira, yüzde kırk dokuz arttı. Bunun aynısını biz şu anda tarımda yaşayacağız o maliyet artışlarını. Belki daha fazlasını yaşayacağız. Bugün dalından kesip bahçeden çıkartması iki buçuk lira olan limonun maliyeti bize dört liraya gelecek yaklaşık. Dolayısıyla bunların da iyi planlanması gerekiyor. Bunlar yapılıp sanayici ve ihracatçı da işin içine entegre edilerek sisteme kazandırılırsa ya da o sistemi doğru çalışacak şekilde yönlendirilirse bu işten herkes ekmek yer, kaymağını yer.
Evet.
Aksi takdirde hamallığını yapıp bir yıl üreticinin küstüğü ya da üzüldüğü, bir yıl tüketicinin mağdur olduğu bir tabloyla karşı karşıya kalırız.
Dengesiz bir görüntü ortaya çıkar. Çok teşekkür ediyoruz Sayın İrfan Donat değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.